Peace.
Ansızın kanalından herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Mert ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Survival'ın 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün Obsidian toplamaya çalışacağız. Bir şeye bakmam gerekiyor Crafting Table'dan. Enchantment Table için 4 tane Obsidian'a bir tane de kitaba ihtiyacımız varmış. Hiç şeker kamışımız yok. Yani elimdeki 17 Diamond'la bir tane Diamond Pickaxe yaptım. Geri kalanlarını işimiz bittikten sonra yapmayı düşünüyorum. Şşş. Gelme. Gelme. Döverim. Gelme. Tamam. Şu kuzuyu da keseceğim zaten. Gel lan buraya. Çat. Benim ineklerimi kaçırıyor ya. Lav nereden bulabiliriz şimdi? Hiçbir fikrim yok o konuda. Onu söyleyeyim. Aa, tavuk. Ne haber tavukçuk? Şuradaki şeyleri, mahsulleri toplayacağım ama videoda yapmak istemiyorum. Canınız sıkılır diye düşünüyorum onun için. Şuraya bir lav denizi açsam. Lav denizi. Tam lav denizi olmayacak ama biz şöyle bir yer açalım. Bura çok kötü oldu yalnız ya. Buradan olacağını sanmıyorum. Creeper. Zombi. San. Abi yürü git lan. Yürü git lan. Ha, patladı o. Aa, mob griefing. Dur lan. Ana. İçinden altın, ençli altın set çıktı. Vay köpek vay. Neyse. Şimdi suyumuzu da alalım. Şuradan şöyle döktüğümüz zaman sadece bir tane obsidyanımız oldu. Bu kötü oldu. Yani açıkçası. Benim şimdi böyle yaparsak 4 kova su bulmam gerekiyor. Ya 4 kova lav bulmam gerekiyor. Eğer çok düz bir yerde lav düz bir yerde bulursam hemen yapabileceğime inanıyorum ama şimdi ilk önce bir eve gidelim. Eve gidelim. Oradan hemen evin arkasından giriş vardı. Şöyle girelim. Hop bilik. Kapat. O, burada bir uyuyalım, hem de torç alalım yanımıza. Torç, torç. Torç yok şöyle. Chest. Odun chest de şu. Hadi. 9. Tamam. Tamam. Yok, yetmez. Yetmez, yok.
Torch 15 tane yapabiliyor muyuz? Yapalım. Tamam. Elimde bir tane çubuk kalmış, 60. Tamam. Güzel. Şu zırh çistimiz çisti. Zırh çistimiz. Zırh çistimiz. Burada bunu şöyle koy. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle koy. Tamam. Güzel duruyor. Tamam. Ne kadar güzel durabilir yani. İşte o kadar güzel duruyor. Ne kadar güzel durabiliyorsa o kadar güzel duruyor. Saçma diyorum. Evet. Şu an bayağı bildiğiniz saçma diyorum. Onu ver. Şimdi. Sen git. Sen yanlış yere gittin. Dur. Sen git. No. Hop. Bala. Yetersiz alan şeyle uğraşıyordum. Artık öyle bir derdim yok. Ki bu yüzden mutluyum. Şöyle bir uyuyalım. Neden yok? USB bağladım telefona. Videolar artık kaç dakika olur? Hiçbir fikrim yok. O videoların süresini 15 dakikadan 20 dakikaya bile çıkartabiliriz. Oh shit the moment. Oh, güzel, tamam. Güzel. Peki. Şimdi bakalım. Bize bir mağara lazım. Eminim ki mağaralardan böyle gezerek bulabileceğimizi sanıyorum. Ki şurada mağara yok. Orayı biz patlatmışız. Mağara, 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 mağara. Aha, can gitti, dur. Yaş can gitti. Mağara, mağara. Elime şunu bırakayım da. Bura mağara mı? Değil. Geç. Evde kaybetmek istemiyorum açıkçası hani. Hop, suya düştük. Kuyumu kazmışlar gençler. Gülsenize. Gülsenize. Aklıma geldi. Böyle espri yapınca gülünmeyen adam vardı. Bakayım şurada. What the fuck? Sheep? No sheep? Are you fucking kidding me? What the fuck? Şurada mağara var mı bakalım. Hoppala gidimin, hoppala godaman, hoppala godaman, hoppala godaman, hoppala godaman. Biz mi mağara açak, ne diyorsun? Ne diyor, ben mi mağara aç? Aklıma bir şey geldi, öyle yapacağım. Ama Diamond Pickaxe'i feda edeceğim bunun için. Yani belki biter, belki bitmez, bilemiyorum. Ama bir Diamond Pickaxe yapmak zorunda, bir Diamond Pickaxe yapmak daha zorunda kalabiliriz. Konuşamadım, cümleyi kuramadım. Olabilir, olabilir. Bunlar olabilir. Evet. Binlik bir alamete. Neyse. Şarkı söylemeyeceğim ben. Şarkı söylemek bana göre değil. Evet. De.
Şöyle yandan kazayım da. Şöyle yanı kazıp yani bu altınıza doğru kasmaktan değil, kazmaktan daha mantıklıdır. Neden? Çünkü bakarsınız hop lava düşmüşsünüz. Yani kendi altınızı kazarken. Ha böyle gidip gidip orayı kırdığın zaman nereye düşeceğinizi görebiliyorsunuz. Şöyle mesela. Hop. Şimdi ben ya aman uğraşmayacağım. Daha mantıklı. Oo, demir. Demircik. Küçük demirmen ne yapıyorsun? Ver ver, alırım demirleri, ver. Şurada demir var. Ona da ver. Tamam. Gidelim. Aha, yine demir çıktı lan. Bir 10-15 blok. Aha altın blok. Aha altın blok. Aha altın blok. Ha gold. Aha. Vallahi damar buldum. Vallahi gold damarı buldum. Hadi lan. Oha oha. Çüş hayvan. 10 tane var. Golden apple. Eşittir golden apple. Benim için yani. Sizin için nedir bilemiyorum. Anam anam. Mağaraya düştük. Güzel. Mağaraya düştük artık. Şöyle torç koya koya gidelim. Bakalım. Buralarda bir şeyler var mı? Demir. Lan. Ne diyorsun lan demir? Yanıma keşke demir kazma alaydım ya. Bunları diamond'la kırmak hiç güzel gelmiyor bana şu an var ya. Saf gibi hissediyorum. What the hell? What the hell man? My god, my god, my god. Siktir git. Ödüm koptu lan. Şaka maka ödüm kaptı. Ödüm kaptı yalnız. Kopmadı. Gözükmüyor ki. Ama ölünce. Vurdum. Öldü mü? Geliyor. Shit the motherfucker. <laughs> Geberdi. Bir tane daha mı var sizden şimdi? Oh my god. Abi. Burada ne var lan? Şurada bir şey. Bu ne ya? Abi yürü git ya. Zombi kardeş bak git. Bak git dedim. Oğlum bak git. Anam ama. Yarası öldürdüm yanlışlıkla. Ne oluyor lan bugün? Her şeyin içinden bir set çıkma ihtimali artmış. Yılbaşı. Hediye veriyorlar herhalde. Şunları da alalım.
Oradaki tabii mantıklı olarak şuraya kırarsam hepsini almış olurum. Lav. Bana lav lazım. Bana lav lazım. Of ya. Oğlum diyorum ki bak bana lav lazım. Lav lazım. Bana lav lazım. Şuradan gidersem lav çıkar mı karşıma? Çıkmaya da bilir. Hani güvenemiyorum da. Oh my goodness. Bu nedir ya? Yarasayı... Ya tam bir şerefsizsin. Golden Apple neden önemli? Nether'a gideceğiz abi yani. Nether'da bir Golden Apple avantajımızın olması benim için bence çok iyi. Bence yani çok iyi. Size göre bilemiyorum ne kadar iyi Golden Apple'ı Nether'da harcamak. Yani Nether'da beni burada zorlayacak bir şey yok. Yani yok. Ama Nether'a gitmek için ilk önce enchantlar menchantlar. Havada uçacak. Çok güçlü olacağız Nether'a giderken. Ama level kasmak o kadar kolay olmadığı için geceleri survival yapacağız. Dışarıda akşam yaratıklara karşı savaş vereceğiz yani survival dediğim. Hani dışarıda kalırsın oyunlarda vardır ya böyle dışarıda kal 3 gün yaşa. To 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 to. Biz bunu işte yapacağız. Level kasmak için kitaplık mitaplık için bayağı bir alet edevata ihtiyacım var. Yani bambu falan bulmam gerekiyor. Deri meri zaten inek tarlamız var. O biraz şey değil, sıkıntı değil ama ki buradan mı geldim ben? Yok, buradan gelmemişim. Nereden geldik? Buradan mı geldik? Buradan gelmişiz. O zaman buradan gidelim aga yani ne? Mantıklı değil mi yani? Yolumuz yine buraya çıkacakmış yani. My God. Böyle şeylerin olması işte çok kötü oluyor bazen. Bazen altın su değil lav oluyor. Evet, oradan gidiş yolu var. Ölür müyüz la? Ölürüz, kesin ölürüz. Bakalım yapabileceğim mi? No. Obsidian no.
Dur dur dur. Parlaklık full mü şu an? Yok değil, dur fullleyeyim. Redstone! Redstone var la, dur. Redstone var, başka bir şey yok. Tamam, redstone alalım biz de. Diğer tarafa geçtik de biz burada ölürük, ölürük. Ha, çıkamıyorum ha. Çıktım çıktım, tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey benim kontrolümün altında. Tabii ki değil. Bu nasıl bir yer oldu lan böyle? Yeni diyorum, su altı tüneli kazıyormuş gibi <laughs> hissettim kendimi. O değil, bir de buradan geri dönmesi var. Aç şu yukarıyı. Yukarıya aç ilk. Neden bu kadar yavaş kırıyor bu diamond kazma? Sen diamond kazmasın mı? Düştüğün hal durum. Düştüğün duruma bak. Oh be. Oh be. O değil de redstone'un olduğu yerde eşittir lav değil miydi aga? Burada bir yerlerde lav var. Yani olsun. Hadi lan. Lan hadi. Dur yukarıya doğru bir çıkalım da belki lav yukarıdadır. Çünkü redstone'lar hep üstümüzde kalıyor. Bakayım şuradan şöyle kazayım. Belki lav dökülür ha. He? Ben gidiyorum buradan ya. Şuradan geldik değil mi lan biz? Lan çıkamıyorum. What the f... Buraya bir torch koyar mısın? Are you fucking kidding me? You are fucking kidding me? Fuck you.
Evet. Lav arayışımız hüsran, hüsrana uğradı. Allah beni kahretsin. Ben niye böyle şarkılar söylüyorum videoda? Halbuki hiç dinlemem. Baba baba. Baba baba baba. Lan. Oo. Sıkıntı büyük. Oğlum lan. Tam bir 64'lük var dedim ben de abi. Lav arıyoruz ama bulamıyoruz. Sıkıntı orada ya. Oh. Shit. Shit no. Gir lan şuraya. Lan gir. Culuk. Arkadaşlar video kaç dakika olduğuna bir bakayım. 16 dakika kalmış. Ama çok da. Neyse. Arkadaşlar lav arıyoruz ama bulamıyoruz ya. Neyse ben bunu video dışında yapayım en iyisi çünkü baya 16 dakikadır madendeyiz. Ama iyi iyi ganimet çıktı bize. 10 tane gold çıktı. Eşittir bu da bir golden apple'a. Bu da bizim biçim. Bizim için değil, biçin. Siz gelin beni biçin. Ana konuşamıyorum ya. Nerede şu redstone'ları falan? Şu redstone'ları falan şuraya bırakayım. Obsidian'ı da buraya koy. Obsidian değil, obsidian. Obsidian'ı da oraya koyacağım. Şimdi bunları ısıtmaya koyacağız. Bakalım başka bir şey var mı? Yok. Tamam. Şimdilik bir şey yok sanırım. Şuna da koyalım. Yanına şuradakinde de kömür vardı diye düşünüyorum. Evet. Varmış ama az varmış. Gidip bir kömür alalım. Kömür. He, diyorsun ki kömür madeni de yap. Tamam peki kömür madeni de yaparız. Videonun kasmaması çok güzel çünkü genelde kasıyordu bildiğiniz üzere. Şunu da şöyle şuraya bırakalım. Şimdi bakalım üstümüzde evet set var. Seti de şunun şuraya bırakacağız yine. Kafalık. Chestplate hop hop. Lan! Geri gel. Şöyle yaparsak olur. Kafalık chestplate hop hop. Tamam geri ver şunları. Cobblestone chest'ine bir gideceğim. Sen şuraya. Yemek chest'ine bir gidelim. Evet düzenli olmayı seviyorum ya. Düzenli yaşam. Güzel güzel. Ivır zıvır chest'ine bir hop dur bir saniye. Seed'i unuttuk elimizde. Seed'i de şuraya bırakalım. Ivır zıvır chest'ine de gidelim. Şöyle bir. Şimdi sen, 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 özellikle sen, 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 sen ve sen, sen. Siz ikiniz, siz 12'niz.
Alet edevat chest'ini aç. Şunları şöyle bırak. Güzel, bayağı bir var yani okumuz. 42 torch. Torchları madene koyuyoruz aga. Ekrana tükürdüm ya. Şöyle. Şu paintingler gitse de olur ama hani bunları koyacak bir yer var mı? Şurası var. Şu bak, yok. Yok. Ya no. Verir misin geri? Sen de ver. Ana. Ben size diyorum ki bak. Şuradan ol diyorum. Ha. Ama yanlış oluyorsunuz siz ya. Creeper'lı istiyorum ben. Hadi ben belki Creeper'lı istiyorum. Sağ tarafa doğru dur. Hadi ben belki Creeper'lı istiyorum. Hadi. Ebesinin nikah lan. Dalga mı geçiyorsun oyun? Daha kesinlikle dalga geçiyor şu an. Gelsene bunu. Gelsene. Neyse ben bunu dışında hallederim. <laughs> Abi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Evet. Şimdi klasik bitirmeyi yapıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi... Evet bitiremedim. Dur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, oynamamı veya incelememi istediğiniz oyun varsa altta yorumlar kısmından belirtmeyi, kanala attığım tüm videoları görmek istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.